Dostlar günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine beraberiz. Şimdi benim askerlik arkadaşımın bir motor alma ihtimali varmış. Burada İstanbul'da Atatürk Sanayi'de. Kendisi de Ankara'da. Bana dedi ki gidip bakar mısın dedi. İyi dedim, tamam gidip bakarım dedim. Şimdi gidip motora bakacağım. Motor C B F yüz elli. Eğer iyi bir şeyse videolarla, fotoğraflarla arkadaşa göstereceğim. İyi bir şeyse gelip alacak. Ben şimdi Pendik'te oturuyorum. Pendik'ten ta Atatürk Orman Atatürk Sanayi'ye gitmek bayağı bir uzun sürecek. Çünkü çok uzak. O kadar uzun sürüyor ki mesela hemen gideceğini düşünüyorsun ama maalesef öyle değil. Benim Pendik'ten Ünalan'a gelmem kırk dakika falan yani. Şimdi metrodan indim, metrobüse bindim, metrobüsten de indim. Tekrar başka bir metroya bineceğim anca öyle, yoksa başka türlü maalesef gidilmiyor. Bir tık daha aşağıdan galiba. Çıkışı buldum. Şimdi buradan tekrar metroya bineceğim. Metrodan Atatürk Sanayisi'nde ineceğim. İndikten sonra arkadaşı arayacağım. Motoruna bakacağız. Eğer iyi bir şeyse dediğim gibi Ankara'dan arkadaşım gelecek, motoru alacak. İnşallah iyidir.
Adamla şimdi konuştuk. Onun gelmesini bekliyorum. Gelsin bakalım motora. Eğer iyiyse, güzelse arkadaşımıza yaparız anlaşmayı. Motorun başına geldim. Şimdi baktık. Ee, birkaç bir şey var gibiydi. Şöyle bir göstereyim.
Ha, o kap üç bin liraya herhalde.
Şöyle kırmızı. Şurada bir şeyler var. Bunlar şu değmiş galiba.
O önü komple kapatmış. Önü komple şey yapma. O öyle bir korumalık mı olur ya? O ne? Korkuluk gibi.
Motoru böyle. Motora baktık. Motor güzel. iki bin on bir model. Durumu falan gayet iyi. Yani sonuçta bir Japon motoru. Arkadaşa fotoğraf attım, video attım. Her şeyini gösterdim. İnşallah beğenir. Artık o da mal sahibiyle kendisi arasında olan bir ilişki. Ben üstüme düşen görevi yaptım. Geri kalan onlar arasında olan bir şey. Motorun videosunu falan zaten koyacağım buraya. Fotoğrafını falan koyarım. Yine siz de görüşlerinizi sunarsınız. Japon olması zaten başlıca sebeplerden bir tanesi. Dostlar, videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Nice güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Başka biliyorsun, çok güçlüyüm Zeynep abla.